Ölmeyi hak etmişti o.
O ölmeyi hak etti de ben katil olmayı hak ettim mi bilmiyorum.
İyi misin?
Bilmem. Daha iyi günlerim olmuştu.
Polisler geldi bugün. Seni sordum. İyi değilsin sen Ecevit.
Değilim tabii o. Nasıl olmamı bekliyorsun? Gidip az daha karakola teslim olacaktım. Bilal engel oldu.
Ne teslim olmasından bahsediyorsun sen?
Ben çıldıracağım. Aklımı oynatacağım. Bir yanım az bile yaptın diyor. Bir yanım git anlat her şeyi. Sen böyle yaşayamazsın diyor. Ben ne yapacağım abi?
Ben varım. Ben sana yardım ederim, yanında olurum. Söz.
Olamazsın. Olamazsın abi. Ben yokum artık. Gideceğim.
Sen ciddi misin ya?
Dayanamam, ben biliyorum kendimi. Eninde sonunda gidip anlatacağım.
Bizi bırakıp, İbo'yu, Bilal'i bırakıp gidecek misin sen?
Sen gittin. Sen nasıl gittinse ben de öyle gideceğim işte.
Benim başka çarem yoktu. Başka bir yolum yoktu çünkü. Ama sen gidemezsin. Sen gidemezsin Ecevit. Tamam. Sen gidiyorsan ben de seninle geleceğim.
Ne?
Ben de seninle geleceğim. Ben gidiyordum zaten, sen de gidiyorsun. İzin ver ben seninle geleyim.
Olmaz.
Neden? Neden olmaz?
Bilal? Bilal ne olacak?
Ya Bilal'in Sibel'i var zaten Ecevit. Ya biz Bilal'le... Olmaz öyle bir şey. Yok öyle bir ihtimal.
O ihtimal bende var mı?
Denemedik ki hiç. Vardır belki. Ecevit, izin ver ben de seninle geleyim. Bu belki bir fırsattır. Belki bir başlangıçtır.
Yani biz bunca şeyi yaşadıktan sonra mutlu olabilecek miyiz?
Mutlu olmak ve daha iyi bir dünyaya inanmak için 1 milyon neden var.
Öyle mi diyorsun?
Gidiyor muyuz?
Tamam. Tamam gidiyoruz.
Tamam.
Aa, böyle gelmek zorunda değilsin.
Ben seni bırakmam.
Bilal'le konuştun mu? Mahvoldu tabii. Geçecek ama. Hepsi geçecek. Geliriz geri. Bak istersen gitmeyiz.
Gitmezsek ne olacak? Tutuklarlar seni. Sen teslim olsan bile cesedi bulurlar. Nisan bir sürü şey biliyor. Bir konuşsa bittik. Bunun geri dönüşü yok ki.
Gitmek korkakların zaferidir derdi babam. Hayatım boyunca hep güçlü bir adam oynadım. Hep bir kahraman oynadım. İşte gör. Bu benim gerçek yüzüm. Şimdi burada kapana kısılmış bir fare gibi kaçacağım anı bekliyorum. Hiç bilmediğim bir yere gideceğim. Orada ne olacak? Unutabilecek miyiz her şeyi? Gururu, irfanı unutabilecek miyiz? Ya Bilal?
Ben konuştum onunla. Kabul etti.
Ya tanımıyor musun Bilal Ahu? Etmez, kabul etmez. Dayanamaz. Şimdi kim bilir hangi meyhanede kendini öldüresiye içiyordur. Bilmiyor muyum ben onu? Olmadı birilerine bulaşır. İlla ki bir sakatlık çıkarır.
İyi tamam. Tamam, ne yapacağız o zaman? Ömrümüzün sonuna kadar üç kişi mi yaşayacağız? Ben bir karar verdim. Seninleyim diyorum. Sen de ver bir karar. Ya senleyim de ya yokum de.
ÖLENE KADAR BERABERİZ.